Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Cumanız mübarek olsun. Bugün harika, mükemmel bir hediye kolisi aldım arkadaşlar. Çiçek severlere en güzel hediye çiçektir tabii ki. Özellikle sukulentleri de çok seviyorken benim için mükemmel, harika bir hediye oldu. Melek ablacığım gönderdi arkadaşlar. Sağ olsun kendi düşünüp çok göndermek istediğini söyledi. Adresimi falan istedi. Tabii ki ben bu kadar beklemiyordum. Çok kocaman bir koli geldi. Gerçekten açmak bile birkaç saatimi aldı. Yani o kadar özenli paketlenmiş ki arkadaşlar anlatamam. Yani en usta paket yapan kişilerde bile bu kadar herhalde olmaz. Gerçekten de harika bir paketleme yapmış. Herhalde iki yastıklıkta elyaf kullanmış sağ olsun ablacığım. Ellerin kolların dert görmesin canım ablam. Allah bin kere razı olsun. O kadar mutlu oldum ki gerçekten anlatamam. Yani açarken artık böyle hep gülerek falan açıyordum. İçinden çıkan her minnacık bile olsa benim için o kadar değerli ki. Kendi çünkü düşünüp de bu şekilde bir paket hazırlayıp gönderdi sağ olsun. Arkadaşlar hani önemli olan düşünülmektir daha çok. Ama bu şekilde de hediyeler de gelince tabii ki çok mutlu oluyoruz. Ablacığım çok çok teşekkür ediyorum tekrar. Allah razı olsun. Rabbim sana da sağlık, sıhhat, mutluluk versin inşallah. Çok mutlu ettin beni. Sen inşallah Rabbim seni daha çok mutlu etsin. Canım benim. Gerçekten hep koliyi açarken de o kadar dua ettim ki arkadaşlar. Çünkü her bir tanesi benim için çok çok değerli. Şu şekilde göstermeye başlayayım ama herhalde videom çok çok uzun sürer. Tamamını nasıl çekeceğim bilmiyorum. Arkadaşlar bu şekilde böyle köklerini hep sarmış. Bakar mısınız? Bunu zaten çok seviyorum. Eyvah eyvah eyvah. O kadar büyük ki arkadaşlar maşallah. Bakar mısınız bebişlerine? Çok güzel gerçekten. Bunu çok seviyorum. Ben bir de klasik türleri de çok fazla seviyorum. Daha önce ilk başladığımda bir arkadaş çelik olarak satıyormuş. O şekilde almıştım. Ama o kadar minik çeliklerdi ki. Yani hala böyle minnacıklar. Melek ablamın gönderdikleri gerçekten koca koca çok büyük rozetler. Bu şekilde.
Gerçekten de ismi gibi kendisi de melek gibi çok kibar, naif bir hanım. Canım benim, yani bunları gerçekten tek tek bu kadar paketlemesi, yani en başta düşünmesi arkadaşlar. Böyle o kadar güzel türler var ki içerisinde. Bir de böyle koca koca da olunca tabii ki. Ablacığım hepsi de o kadar güzel geldi ki. Maşallah. Bakar mısınız? Şu şuraya karışmış. Böyle şu şekilde letizyalar var. Letizya iki sefer aldım arkadaşlar. İkisinde de bir türlü olmadı. Çok minicik gelmişlerdi dediğim gibi. Yani bir türlü böyle hala bir büyümediler. Ayrıca böyle siyonfili galiba da bu farklı bir şey. Farklı bir tür. Bu siyonfilil. Bakar mısınız güzelliğe? Böyle kocaman bir tür. Kocaman bir sukulent. Çok seviyorum zaten bunu da. Burada profilikalar var. Çok fazla sayıda. Yani gerçekten bunları nasıl bu kadar paketledin ablacığım? O kadar çok ürün var ki arkadaşlar, göstereceğim birazdan inşallah. Bu şekilde mirinalar var. Kocaman arkadaşlar. Saksıdan çıkarmış. Sağ olsun bu şekilde göndermiş. Hiç dağılmamış bile ablacığım. Yani en ufacık bir zarar görmemiş. Bu şekilde de çıkarttım ben. Gerçekten paketleme maşallah. Yani ustaları taş çıkarırsın. Yine burada böyle kocaman her türden koymuş arkadaşlar. Yani klasiklerin de çoğu bende yoktu. Bazılarını almıştım. Şu şekilde hep üst üste oldu. İnanın koyacak böyle yer aradım. Şu şekilde yine böyle kocaman bir dev gibi. Bakar mısınız? Böyle bebeği de var yanında. Şöyle tutayım. Ve hep bebekli. Bayıldım. Hepsine bayıldım. Çok güzeller maşallah. Çok sağlıklı gerçekten. Böyle yine böyle bir tür.
Hepsi de benim için çok çok değerli ablacığım. Allah bin kere razı olsun gerçekten. Yine böyle bir pıtırcıktan var arkadaşlar. Yine bunu da hiç dağılmamış. Gerçekten o kadar güzel paket yapmış ki. Sağ olsun. Burada böyle graptolar var. Graptoları da çok seviyorum. Özellikle bir saksı dolusu olduğunda harika duruyor. Gerçekten tüm özellerden bile çok daha güzel bence. Yine buna koyduğum böyle türler var. Bunlar da çok güzel. Ayrıca böyle daha arkadaşlar bitmiyor. Bu tepsiye koydum. En iyisi ben de buraya oturayım. Bakar mısınız güzelliği? Aynı türü. Yani çok çok fazla. Böyle. Yine bunlar. Çok güzeller. Yine burada. Bakar mısınız? Birçok tür var. Karanlık mı çıkıyor acaba? Yine bu. Ayrıca bundan yoktu benim. İlk defa böyle bir tür elime geçti şu anda. Daha önce hani satış yaparken de bundan hiç almamıştım. Galiba bunda çiçekleri de çok güzel oluyor. Kendi duruşu falan da çok güzel. Desenleri falan. Bu şekilde de göndermiş. Canım benim, Allah razı olsun. Ayrıca böyle yine bir saksı dolusu. Bakar mısınız? Çok güzel. Bunu da çok seviyorum zaten. Bunları hiç bozmadan bu şekilde tekrar saksılayacağım ben. Çok fazla da böyle beklemesini istemiyorum. Bir an önce inşallah oturacağım. Bunları dikeceğim. Artık kaç saksı olur bilemiyorum. Vallahi ablacığım bu kadar hiç beklemiyordum. Bu da kamp ateşi. Kızaracak bu da. Arkadaşlar kocaman bir koliydi zaten. Gerçekten aç aç bitmedi. Canım benim. Dünyanın sukulentini göndermiş. Allah razı olsun. Çok mutlu oldum ablacığım gerçekten. Şöyle tekrar graptoların güzelliğine bakın.
Özellikle bunu göndermek de çok zordur arkadaşlar ama bakın böyle maşallah hiç dökülmeden, yani gerçekten harika bir paketleme yapmış. Bu da aynı şekilde. Mirina'yı da paketlemek çok zordur arkadaşlar. Bakın hiç dağılmadan, dökülmeden çok güzel bir şekilde geldi hepsi. Şu da yine çok güzel. O kadar çok tür var ki daha gösteremediklerim de var arkadaşlar. Hani daha böyle açık bir şekilde yerleştirmek isterdim ama inanın yer bile bulamadım nereye koyacağım. Çok çok fazla çünkü. Çok fazla göndermiş. Canım benim. Çok öpüyorum ablacığım seni. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Allah bin kere razı olsun. Gerçekten çok mutlu oldum. Hani düşünmen de yeterdi ama bu şekilde de hazırlayıp bu kadar çok fazla sukulente gerçekten bu kadar uğraşıp da emek verip göndermen de benim için en büyük, en değerli hediye. Sağ ol canım benim. Allah bin kere razı olsun. Çok öpüyorum ablacığım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.